Duruşu İstiklal Marşı. Tüm okul. Rahat. Hazır ol. Dikkat.
İstiklal Marşımız için ses veriyorum. Korkma sönmez bu şafak, korkma sönmez bu şafak, larda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim. Dir o benim milletimindir ancak çatma kurban olayım. Çehreni en azlı hilal, kahraman ırkıma bir günle bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.